Günaydın. Dizinizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer sürüngen fobiniz varsa bu bölümü izlemeyin. 7'de uyanıp yoğurt kasemi yedim, cilt bakımlarımı yapıp çıktım. İşe gidiyordum ki yolda sıcaktan bunalmış bir kertenkele buldum. Güneşin tam altındaydı. O yüzden şimdi onu birazcık ıslattım, su verdim. Ve maalesef akıbetini öğrenemeden işe girdim. Canlı çiçeklerimiz yenilenmişti. Onları size gösterdim. Bir saat kadar sahaya çıktım. Şimdi kahve molası yapıyorum. İş yerimin en sevdiğim kısmı kediler ve sonsuz sınırsızca kahve içebilmek. Tabii ki 10 dakikalık molanız yeter. Şimdi bana yetmediği için işten çıktım ve bir kafeye oturdum. Kendime yine kahve sipariş ettim. Burada özel ders verdim. Bir yandan da arkadaşımın işten çıkmasını bekledim. Eve gidip üstümü değiştirdim. Arkadaşımla buluştuk. Onunla da matcha latte içtim. Sushi yedik. Akşam da kendime zaman ayırmak istedim ve havuza indim. Burada yeni glossumu deniyorum. Bayağı beğendim. Bütün linkler Instagram hikayelerimde ya da öne çıkanlarımda oluyor. Havuzdan sonra eve çıkıp duş aldım. Büyük bir termos buzlu su hazırladım ve şimdi yatma vakti. Videoyu beğenip dizinin gelecek bölümü için takipte kalmayı unutmayın.